Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlere e, tatlı yapacağız. Evet.
Ürgüp'ümüzün yöresel e, bulamaç tatlısını yapacağız bugün. Pekmezle yapılıyor. Annem gösterecek.
Evet, kış ay aynen.
Siz de bize eşlik edersiniz.
Kış aylarında arkadaşlar biliyorsunuz o kadar çok tatlılar yoktu e, çok eskilerde. E, o zaman da pekmezle tatlı yapılırdı ve çok da doğal, güzel e, ve vitaminli. E, üzeri cevizli falan. Annemin e, şeysiyle beraber, katkısıyla beraber biz de izleyeceğiz, bakacağız nasıl yapıyor. E, o şekilde. Arkadaşlar pekmezimiz var. E, bir su bardağı kadar. Burada anne 4 yemek kaşığı mıydı?
Yığma şöyle.
Evet 24 yemek kaşığı unumuz var. Suyumuz ekleyecek.
Tere, tereyağımız.
Anneciğim buyur tereyağımız var.
Eh.
Evet. Nasıl başlayalım? Altını yakalım önce.
Yok yanmayacak.
Değil mi? Ha yanmasın mı?
Altı yanmayacak.
Tamam.
Önce pekmezimizi döküyoruz.
Suyu ben sana.
Eh, Ondan sonra dört kaşık un.
Yemek kaşığı tepeleme.
Yemek kaşığı tepeleme şöyle. Ben bunu önceden ölçtüm. Ondan sonra bu pekmezi önce ununa böyle karıştırıyoruz.
Pekmezle un birbirine karışacak, özenecek değil mi anne?
Evet, topaklanmayacak yani pütür pütür olmayacak.
Hı hı. Evet, içinde pütürlük kalmaması için sürekli karıştıra karıştıra pekmezle unu birbirine yedireceğiz.
Evet. Önce soğuk soğukken böyle böyle kendi şey diyecek.
Ha, hiç ocağın altını yakmadan aynen.
Yakmadan böyle yapıyoruz. Onun böyle olduktan sonra suyunu ekliyoruz.
Bu kadar karışması yeterli mi anne?
Yeterli.
Şuralarda biraz şey yaptı.
Olsun o say o kadar aramaz.
Hı.
Ne kadar dökeceğiz anne? Bir oldu. Bir su bardağı.
Ben onun şeysin.
Ha, göz kararı mı normalde?
Evet ben çoktu.
Ha.
Ha, şöyle iki,
İki döktük.
şöyle üç, dört bardak alır o. Şöyle dört bardak.
Siz bizden yöresel ürgüp yemeklerinin tatlılarının yapılışını istediniz.
Evet, şimdi ocağın üstüne evet.
Biz de anneme geldik.
Şimdi ocağın üstüne e, koyuyoruz. Devamlı karıştırıyoruz.
Yani arkadaşlar kıvamı
Çorba gibi mi? Yani daha
cıvık,
Biraz biraz
cıvık.
bayağı cıvık.
Bayağı.
cıvık.
Bayağı cıvık. Ben şöyle kenarları da iyice şey yapayım.
Bunu biz yazın leğenlerle yapıyoruz, köftür diyoruz. Bunun biraz daha koyusuna köftür diyoruz. Şimdi burada da şey yerli jelibon diyoruz.
Şey bu pek, e, ceviz ipe diziyorlar. Bunun içerisine bakılıyor.
Onu da yapıyorlar ama bu yok sade bulan sade köftür.
O o bundan mı? Ha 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 ha.
Köftür yapılıyor ya.
O da değişik bir versiyonu.
Ufak ufak. Evet, onu kurutuyoruz. Güneşte kurutuyoruz.
Bunu sürekli karıştıracağız böyle.
Evet. Biraz koyulurken içine bir kaşık tereyağı katacağız.
Hem pratik hem çok lezzetli, vitaminli bir tatlı. Sadece kış aylarında mı yapılır anne bu? Yazın da yazın da
Yok her zaman, her zaman canın istedikçe, tatlı istedikçe.
Pekmez varsa yapılır.
Evet.
Eskiden, eskiden pekmez de zaten bol olurdu evlerde.
E, şimdi de bizim buralarda çok pekmezimiz, üzümümüz buralar bağcılık yapıyor.
Değil mi?
Onun için üzümümüz, pekmezimiz devamlı var.
Size
Bizim vazgeçilmez tatlımız.
şöyle karenin de kıvamını göstereyim şu şekilde. Bayağı büyük. Bulamacın başka adı var mı anne?
Yok.
Sadece bulamaç.
Evet.
Kurumuş haline de köfte deniyor.
Köfte. Biraz daha kurulu,
Evet.
Evet.
kurumuş halinde köfte.
Evet.
Bu sıcak sıcak yeniyor. Kaselere dökülüyor.
Tam da evet tam da şey e, çok kuru olmuyor da şey e, jelibon kıvamında annemin dediği gibi yerli jelibon.
Evet. Şimdi evet yerli jelibon oluyor.
Burada Nazlı cevizini de göster istersen arkadaşlarımıza. Bunu arkadaşlar böyle rondodan çektik hazırladık. Ee, biraz iri taneli oluyor. Üzerine dökeceğiz kaselere. Döktükten sonra üzerine serpeceğiz.
Puding gibi arkadaşlar karıştıra karıştıra hiç durmadan koyulaşmasını bekleyeceğiz.
Şöyle biraz da içine tereyağı atıyoruz.
Tepeleme bir yemek kaşığı gibi tereyağı. Hafiften koyulaşmaya başladı sanki. Ah, ben sana devredeyim anne.
Evet, ben, evet, ben, evet, ben alayım.
Sen karerini bil. Şimdi ben bilemeyeceğim. Hadi.
Oo, evet kıvamı da yavaş yavaş değil mi?
Puding gibi koyulaştı aynen.
Aynen koyulaştı.
Evet.
Bunu siz arkadaşlar hani yarısını yapabilirsiniz, çeyreğini yapabilirsiniz.
Yarım su bardağı olur.
Yarım su bardağı.
Bir çay bardağı olur.
Evet.
Aynen.
Fincanlarla belki hani ölçerler nasıl arzu ederseniz. Biz 5 kişiyiz. 5 kişilik kase hazırladım.
Sıcakken ekmekle de çok güzel oluyor arkadaşlar. İçine ekmek batırıp yemesi çok lezzetli oluyor.
Evet. Bunlarla büyüdük ya. Doğal şeylerle büyüdük. Önceden yoktu.
Bizim küçüklüğümüzün pudingi diyelim.
Evet. Aynen.
Şimdi kaynamaya başladı. Artık oldu demek.
Hmm.
Hmm.
2 dakika, 3 dakika mı kadar daha bez ayarlayayım ben.
Az bir şey daha kaynayacak.
Oo. Evet çok güzel oldu. Okulda da.
Volkanların <laughs> lavlarının <laughs>
O da gibi.
Ben çok az bir şey daha şöyle su dökeceğim.
Biraz olmasına gerek yok.
Birazcık, he, birazcık sizde şey derse böyle az bir şey.
Sıcak su.
Koyu mu oldu?
Az bir şey şöyle biraz daha akışkan olursa daha güzel olur.
Hmm. Çok da koyu olmaması gerekiyor. Biraz akışkan.
Evet, evet.
Hmm.
Şöyle birazcık.
Evet. Sen kaşıkla şeyini göster anne. Karerini göster.
Evet. Şöyle biraz böyle akacak.
Akışkan.
Evet.
Hmm.
Böyle e, göz göz oluyor. Şey geldi miydi, kıvama geldi miydi?
Evet. Kapatayım mı?
Tamam. Bu oldu.
Ben kapatayım altını şuradan.
Evet.
Tamam. Abla sen al istersen.
Ben alayım.
Kaseyi buraya almış gitmesin kaseye dokun. Kepçe verin bir tane.
Belki o da olabilir abla. Dur şu kepçe vereyim ben. Kepçeyle.
Hı. Kaseye al elini. Altı sönmemiş altı.
Ha bu şey ben çayınkini kapattım o zaman.
Tamam.
Şu şekilde yeterli herhalde. Abi teyzene vereyim Nazlı. Siz teyzenle orada cevizle süsleyin.
Şöyle bol bol ceviz ekledim. Bence
Bunu donmadan arkadaşlar soğumadan e, kaselememiz gerekiyor. Soğuyunca da çok güzel oluyor ama ben sıcak tercih ederim. Bu şekilde donmadan tencereden hemen.
bol cevizli.
Anne sanki bir kase daha gibi. Şöyle 5. Bu 5 kase, 5,5 kase falan yani çok az daha eksik kaldı. Bu şey fazla oldu. Bunu emmemiz lazım. Ben şey demem de.
Spatula ile şey yap istersen.
Annem öyle yanmadı ki. <laughs> Benim elim yanıyor. Evet arkadaşlar tatlımız hazır. Mutlaka sizler de tadını deneyin. Ee, isteriz.
Biz çayımızın yanına <laughs> şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Aynen.
Size de denemenizi öneririz.
Bir dahaki Ürgüp'ün geleneksel yemeklerinde e, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenin.
Beğenin. Aynen. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.